Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Rengar videosu ile karşınızdayım. Yanımda da Engin kardeşim var. Buradan 50 hareket hızı %40 yavaşlatma direnci alıyorum kanka. Acaba tank Rengar mı oynasam lan? Eli ağır geldi. Çelik yürekli tank Rengar mı oynasam? Eli ağırla birlikte. Evet. Bunu yapacağım bu arada. Şuradan da muhafızın boynuzu. Şimdi bu build'i söylüyorum size. Nerede tank? İlk tam çelik yürek, sonra atmanın hesaplaşması. Sonrasına bakacağız. Bu 5. ya da 6. Rengar denemem. Hepsinde tek başıma girdim. Bir tanesinde birinci olacaktık. 100 candan 6. olduk. Yanımdaki Tristan AFK kaldı. Geri kalanında full artı full zırh teşme build denedim. Pek işe yaramadı. Daha dövüşçüye yönelik build'ler denedim. İşe yaramadı. Bu oyun normalde kritik build kasacaktım. Ama ve lakin şuraya çekebilir misin adamı?
Devam edebilirsin. Kimse kesemez bizi.
Ivana'dayım.
Bizi kimse kesemez. Bas.
Hayır ya.
Yo kes. Birini kessen ah be. Birini kessen geri doğacaksın neyse. Kesersin onu.
Alırız ya.
Bas ya.
Aldım galiba. Lütfen oradan canları toplayıp salak saçma bir şeyler yapma. Ben seni canlandıracağım.
Anla ki ya.
O şimdi aşağıdaki canları topladı. Ona arkadaşını kaldırtmamamız lazım. Çok iyi. Engin kulağından tuttu. Şapla vurdu ensesine, onu dışarıya attı. Bu buradaki canı da alır diye düşünmüştüm de.
Hangisine gidelim?
Ağzımda süt vardı. Valla bana hiç fark etmez kanka. Gel Riven gidelim, hiçbir şey değişmesin. Swain'e kesinlikle gitmem. Ya da kata gidelim. Kata çıkma oranı artsın. Belki bir şeyler yaparız. Arkadaşlar tank Rengar oynuyorum diye bana kızacak olanlar olabilir ama emin olun her build'i denedim. Aa bir de beni seçti lan oyun. Emin olun her build'i denedim yani. Ama prem yoktu, öyle bir durum var. Ha, bir maçta Allah var. Lobby full artı full kırılgandı. Ben de full artı full zırh deşme kasmıştım. Gelene geçene tek atıyordum ama onda da yanımdaki çocuk AFK kaldı. Şimdi AD AP, 2 AD, AD AP, 2 AD, 2 AP, AD AP, AD AP. Ben çelik kaplamalı alıyorum.
Ben bu adamı yakalayacağım, sıçrayla kesersin, tamam mı? Sabitleyeceğim.
6 level değiliz. Çocukta melun dokunuş var. Bunda ne var? Alev ruhu var.
Ben bunu yakalayacağım sana. Bende sabitleyici de var.
Ha sen yakınındakileri sabitliyorsun. Okey. Pozisyonunu bulursak bayıltacağım Smolder'ı.
Buraya taşıyalım fight'ı hemen.
Tamam.
Taşırsak. Tamam. Tamam tuttum, sabit o. Sabitledim şeyi gene. Tamam beni sabitledi. Aldım birbirine vurdum.
Çok iyi.
Kesemedim seni. Tamam sabitledim bir daha ründen.
Kankam aşağıdaki cana gideceğim.
Ya böyle bir şey olamaz.
İki ben vurayım, bir sen vur.
Ya.
Vur bir tane Engin'im.
Tamam atlayabilirsin buna ya. Attım W.
Görüş yok.
Tamam. Bir daha attım birbirine. Tamam beni kesemez bu. Kesebilir mi?
Kesebilir. İstersen kaç. Ha, dur hook'unun önünde durayım.
Yok.
Sen oto çıkarmaya devam etsen ona. Senin pasifi kullanalım bol bol. Kaldırdı mı bu eleman arkadaşını?
Yok.
Kaldıramadı. Güzel. Eline sağlık kankam. Güzel oynuyorsun. Oh be, insanın presi olması ne kadar güzelmiş ya. Ya mesela bir turda kanka çocuk yanıma Ivern aldı. Adam Allah var iyi de oynadı Ivern'ı. Hiç yani buradan kötü oynadı deyip hakkına giremem. Ama build olarak gitti full artı full tank kastı mesela. Kan büyücüsünün minferi. Ben ama tank kasacağım dedim ya. Rüzgar niddeti geldi. İlah sindiren. Oo, İlah sindiren alınır mı kanka tank build'de?
Alır alır al al. Bitti kanka oyun.
Sana
Benim kulakçı geldi.
o kuklacı değil mi lan? Kulakçı.
Kulakçı nereden çıktı?
<laughs>
Yanlış okudum ya kuklacı.
Kanka bu zaten senin ultin. Adamlara oto atak yapıyorsun yapıyorsun, bir sonra deliriyor. Senin ultin adama gerçekleşiyor. Eğer yanında saldırabileceği rakip yoksa alanın dışına koşuyor kanka. Daya Nafari.
Sana seni teklemeye çalışacaklar.
Evet, üstümde şey var.
Ben tekledim mi? Ben de adam.
Bir tur gireyim mi önden?
Girebilirsin. Tamam. Kesemez seni.
Ben bunu bayılttım. Engin hocam sen cana vur.
Oo adam güzel. Tamam girsin sana daha iyi. Kuklacı da o. <laughs> Hop sabit tut.
Öyle bir can yeniledim. Böceğine şey olmuş.
Tamam. Güzel. Allah.
Aa, öleceğim.
Attım W. Gir gir. Attım W. W attım.
Sürekli W'dan can yeniliyorum. Helal lan Engin sana. Adamlara gold bile vermedik. Ben ölseydim kiralık katilden 400 gold kazanacaktı. Oğlum olay tank rengarmış lan. <laughs> Engin o sırada diyor ulan hain şerefsiz, sana bu kadar buff atıyoruz, can basıyoruz. <laughs> Olay preymiş kanka. Bak pre girince tank build'le bile iş yapıyorsun. Anladın mı?
Valla
Birazdan hepsini delirteceğim kanka ben.
o Tristana maçım windi kanka.
Çıldıracaklar böyle.
Kesin birincilikti de çocuk AFK kaldı ya. Bilgisayarımı çöktü. Ne oldu anlamadım. Aldım çelik yüreği.
Gel bakayım Seher.
Ya Atman'ın hesaplaşmasından biraz kritik vuruşum olsun. Aa, çok iyi item Engin bu arada. Bu kuklacıyla beraber çok mantıklı. Saldırı hızı veriyor. Güzel kankam. Valla mantıklı bir build yapıyorsun. Engin, helal olsun lan sana. Eskiden çok saçma seçimler yapıyordun. Şimdi bayağı böyle güzel koordineli şeyler yapıyorsun yani.
Ya oyunu bilmiyorum ya. Ben oynamayı bilmiyorum. Ben girmiyordum arena.
Arena bilmiyordun çünkü videolarımı izlemiyordun. Hain arkadaş. İnsan YouTuber arkadaşın var, izlemez misin <laughs> videolarını?
Yok be. Kanka yavaş oyna.
Gene en çok yorumu sen yapıyorsun lan bu arada harbi. Videolara en çok yorumu sen atıyorsun.
Yavaş oyna, tekleteceğim sana. Yavaş oyna.
Okay. Biraz korkuyorum ya. Aa, burada kaldı, burada kaldı Ingo.
Tamam kalsın. Yok sıçrasını at.
Flash'ı gitti. Flash'ı gitti.
Ben yokum. Yakın değilim. Tamam birbirini kes. Abi. Ya aha.
Ultisini aldım.
Tamam. Oy tek yemedik. Tek yedik mi?
Daha benim ulti var kankam.
Ben şeylere öldüm ya. Çiçek böceklere öldüm. Nice.
Na.
Abi bu çiçek böceklere ne kadar tilt oldum biliyorsun ya.
Evet kanka sen ama yine geçenki gibi <laughs> şey olma da. Geçen bir maç atıyoruz.
Yok.
Karşıda Zyra ile Shaco mu vardı? Zyra ile Heimerdinger mi vardı? Zyra'nın çiçeğinin böceğinin yanına bir de etrafta yine bir şeyler daha çıkıyordu, ona eminim. Engin kendini bir kaybetti. Adamların ne maddi ne manevi ne... <laughs> Kanka bugün biraz fazla sinirlenmedim ya. Aldım %50 crit. Atmadan da %50 gelecek.
Aha bitti.
%100 crit olacağız.
Geldi geldi. Şimdi bir tane kefaret aldım mı full can olacağım.
Aa, bu güzel. Aynen. Wukong ve
Bunları keseriz ya.
Yasuo.
Oo, bunun kalkanını aldın an. Bak ben onları baitleyeceğim şimdi kanka. Adam no
Isınma hareketleri var. Direkt saldıralım kanka birisine.
öyle
Birisine direkt saldıralım hocam.
saldırmamız daha worth'muş ama.
Şey, o çünkü şeyi basacak.
Aha kalkanı attı.
Niye? Pardon. Aa, alo. Kanka bana bir şey oldu. Ben bir kötü oynadım ya, özür dilerim. Bir
Ultim geri geldi. Yapma be.
La oğlum ben niye kötü oynuyorum ya?
Attım. Attım.
Hadi öl öl. Abi Yasuo'yu niye kesemiyorum?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bu patlangaç olmasaydı ikisi birbirini kesecekti.
Pardon, ben anlamadığım şey, ben Yasuo'yu niye kesemiyorum? Yasuo'yu kesemememi boş ver. Niye bu kadar kötü oynadım bu turu? İki kere ultiyi failledim galiba. Ya bunda ısınma hareketleri var. Direkt buna saldırayım falan diye düşündüm de keşke. Aa Umay gelmiş. Hoş geldin babacığım. Ha, Engin amcan var ya, bugün görüntülü konuştuk. Heh, onunla beraber oynuyoruz. Evet kızım. <laughs> Şu an sandalyeye çıkmaya çalışıyor. Babacığım o sandalye senin boyundan büyük. Dur ben şu atmanın hesaplaşmasını da alayım. Engin hocam buradan çok fazla canım olduğu için Savaş Bey'in kan zırhı, yanına da Haşmetli Hydra. Ne dedim bu itemlere?
Olabilir ya.
Çünkü can build'i kastık. Bol bol canımız var.
Bir tane kara balta alabilir misin?
Ha. Karabalta alırım kanka. Son item olarak. İstiyorsan bir sonraki item da alırım.
Zaten kes
İhtiyacımız var mı karabaltaya?
var yani.
Peki o zaman bir sonraki item karabalta alayım.
Ben keseceğim.
Sonra Haşmet'ten son Savaş Bey'in kan zırhı mıdır nedir onu alırım. Gireyim mi bunlara?
AFK zaten ya.
Bırak AFK ise çelik yürek kasalım şeyden. Pantheon'u keselim kanka. Pantheon'u keselim, bu şeyin üstünden, Maokai'nin üstünden çelik yürek kasalım.
İşte falan atıyor ya. Kafayı yersin.
Ya dostum sen manyak mısın ya?
Aa nasıl oğlum?
Bundan çelik yürek kasayım. Vurma ona, vurma ona. Engo vurma kuzen. Süresi daha gelmedi.
Düz vurdukça sana da şifa geliyor, kalkan geliyor.
Bir tane daha aldım. Bir tane daha alabilir miyiz acaba?
Q'mla içeri çekeyim.
<laughs> Aynen. <laughs> Dur bakalım, bir tane daha bekleyeyim. 30 saniye geçer mi?
Ölmez.
Ölür abi. Ölür ölür. Aa bir daha çektin.
Ölmez ölmez. Sen rahat ol, ölmez. Ben de o.
Bir daha çek ama ölecek ki şimdi.
Ya ölür bir daha çekersen.
Aynen, yapacak bir şey yok. Gelmedi süresi kankam.
Ah be, ulti atsaydım. Aa hasar vermiyordu bu arada.
Umay baksana oyuncak. Mutlak sömürü alalım şuradan.
Kanka bu Swain var. Çok yavaş oynamalıyız.
Şöyle bir şey yapabiliriz Engin. Ben önden gireyim. Swain'in ultisini alayım. Bir şekilde çıkayım flash'la mlash'la. Tamam mı?
Ben hay flash'la çıkma. Ben ulti atar çıkartırım sana.
Sonrasında abi bunda da entropi var ya. E'si çok uzun sürecek. R'si çok uzun sürecek. WWE'yi kullanmam lazım. Ben şuraya bir kara balta alacaktım değil mi?
Biraz maç uzun sürecek bu fightlar var ya. Resim
Önden girmeyeyim mi ben?
bir poglayalım.
Ben önden bir girip Swain'in ultisini alıp çıkmayı düşünüyordum ama.
Tamam, yapabilirsin şu an.
Tamam ben saldırayım. Sen uzak kal kanka. Tamam çıkıyorum Engin. Çıkıyorum Engin.
Tamam, çıkamayız işte bu.
Çıkarız hocam, niye çıkamayalım?
Kanka neye çıkıyor?
Ben flash attım çıktım. Sen niye geldin ki?
Abi bu kapandı.
Kuzen burada kalacaktın, bekleyecektin.
Ya sen ölürsün diye geldim.
Gülüm ben flash'ım var ama flash atıp çıkacağımı söyledim ya sana.
Işınlanmalar iptal mi?
Yok değil de tıklayamıyorum ki. Tıkladım geldim.
Neden bu?
Bir daha geldi ultisi. Kuzen hiç koordine oynamadık burayı ya. Bak kanka ben atlayacaktım. Sonra buraya flash atıp çıkacaktım. Sen bu alanda beni bekleyecektin. Başlangıç yerinde gelip saldırman birazcık troll oldu. Neyse olur NT ya.
Ben normalde menzilde duracaktım. Kapandı buraya attı beni.
Ha anladım kanka. Yani gayri ihtiyari geldin oraya. Yapacak bir şey yok ya.
Hayır. Hangisine gidelim? Buna gidelim mi?
Elis olabilir ya. Swain önce biz saldıramayız. Pardon Samira'ya gidip önce biz saldıramayız. Rengar olabilir 1v1 kalma ama o da senin işine gelmez. Benim işime gelir de.
Ne? Yo, istediğine gidebiliriz ya. Beni kesemezler.
Neyse artık yapacak bir şey yok ya.
Bize yaramayacak en saçma sapan geliyor ya.
Oo, tehlike. Rastgele iki eklenti. Oğlum güzel bir şey var lan. Toprağın uyanışı iyi değil. Mücevherli eldiven geldi. Ben alıyorum kanka. Ben alıyorum kardeşim.
Oo.
Mücevherli geldi, aldım.
Ölüm döngüsü geldi bana sonunda ya.
%100 kritim şu an.
Ölüm döngüsü geldi bana. İyileştirdikçe daha çok vuruyorum.
Evet sürekli can basman lazım.
Saçma.
O zaman şey al şey. Bir tane göze benzeyen bir item vardı desteklerde. Neydi onun ismi? Dinçleştirici ay taşı. Onu al kanka. Ölüm döngüsüyle çok iyi. Oğlum şaka mı bu ya?
Tek yedim. Olayın saçmalığına bak. Adam bana 5K vurdu. 5K ne aga ya.
Adam 5K vurdu bana ya. Nasıl olabiliyor? Ne kasmış ki bu? Kanka çok saçmasınız siz ya.
Ya adam rizikocu kana susamış ve ebediyle gelip bizi mi tekledi?
Beni direkt tekledi.
Eğleneceğiz ya. Şaka gibi anasını satayım. Tank build de olmadı. Ne kasacağım ki ben? Değil mi babacım? Çok komik ya. Umay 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 umay.
Kanka adamları
Babam yavaş yavaş yavaş.
ben dinçleştirici de aldım. Çok
Düşüyordu az daha. Uyuyacak mısın sen? Uyku saatin gelmiş. Umay'cım bay bay. Öpüş ver bana. Gel bakayım. Hadi bakalım.
Hadi savaşçılar, tilki gibi süzülün, kurt gibi ısırın.
Görüşürüz kızım. Babuş Smolder. Smolder yaratık gibi. Senin ultiyi bir şekilde Smolder'a isabet ettirmen lazım hocam. Ulti basıp yanlışlıkla geçite tıkladım.
Kanka. Adam saçmalığın bu kadar olamaz ya.
Ya of of. Ulti bastım yanlışlıkla şuraya tıklarken aptal geçite girdim. Öbür tarafa gittim, geri geldim, bir şeyler. Ne yapıyorum oğlum ben ya? Ben ne yapıyorum ya? Abi oyun başında oyuna gayet düzgün başlayıp oyun ilerleyince niye böyle saçma sapan işler yapıp hiçbir işe yaramayan bir karaktere dönüyorum ya?
Kayacıl takımı paramparça oldu.
Yeter, kaç oldu aynı muhabbet ya. Zırh deşme Rengar'da aynı kardeşim. Şey de aynı. Adamlara bak anasını satayım ya. Zayahları nasıl keseceğiz ki kanka? Biz bunlara kayıp mı etmiştik oyun başında? Kazanmış mıydık? Galiba kazanmıştık. Atılgan gelmiş, çifte silah gelmiş. Bir şekilde Zayah'a gireceğim yine. Mahvolmuşu yok. Bir ümittir yaşamak. Orağı var ama. Kanka bir şekilde Zayah'a gidelim ya. Var mı ultin falan bir şeyin Engin?
Ya ultiyi attığım anda şunu alırken bir atabiliriz.
Aha sen adamı şey kesti ha. Senin ulti kesti. Senin ulti çarptı ya. Nafiri'yi Zayah kesti. Ben kesmedim.
Öyle oluyor zaten.
Adamlar birincileri kesiyoruz. Sonunculara yeniliyoruz. Ben anlamadım. Bu çocuklarla iki oldu karşılaşıyoruz. İki oldu adamlara kiralık katilden gold vermiyorum. Kankam sen bir tane Morello alsana son item.
Wukong saldıracağım ne olursa olsun. Step dansı. Dev katili. Aha. Dev katili. Üç ejder ruhu. İzbandut. Mistik yumruk. Abi. Dev katili mi mistik yumruk? Mistik yumruk aldım. Yeteneklerim hızlı hızlı dönsün diye. Alev geçidi aldın. Okey. Wukong'a saldıracağım. Yasuo'nun kalkanını alayım. Gel kuzen. Bak burada deniyor. Beni ne dönüştürdü? Bunun Yasuo'su AFK mı? Dur ondan çelik yürek kasayım. Bırak. Bırak ondan çelik yürek kasayım.
Değil kanka. AFK değil bu adam.
Lan AFK'ydı.
Değil.
Bekle canı alıyorum o zaman. Geliyor musun?
Buradayım, yanındayım ya.
Ölüyorum Engin.
Onlar birbirini kessin kanka. Sen rahat olsana.
Aha.
<laughs> Salak nereye gidiyor gördün mü?
Alabilir mi? Alamadı. Oh. Çocuk oyun başı AFK'ydı ama sonradan geldi.
Adam nereye gidiyor?
Adam senin şu kuklacı var ya. Pardon şu. Eğer saldırabileceği rakip yoksa alanın dışına göndertiyor onu. Vallahi sen taşıdın kanka. Bunları kesmemiz çok iyi oldu. Bunlar bayağı güçlüydü.
Sıkıntı Swain'le Sett ya. Ya Swain hep sıkıntı ya.
Sana şöyle bir şey söyleyeyim kanka. Setin W'sundan tek yemezsen ben o ikisini de dibine girerek keserim. Şey var çünkü bende. Mistik yumruk var. Bir kere vurmaya başladıktan sonra içinden geçerim onların. Şu an şeyi alırsam bana 96 saldırı gücü verecek.
Ben
Ben bir tane... Sen, Engin sence Savaş Bey'in kan zırhı mı prizmatik eşya mı? 4000 gold'um var.
prizmatik ya.
Denedim.
Prizmatik dene ya.
Paratoner, kuklacı, Warmong. Ben de mi kuklacı alsam?
Aa, aa, aa.
Hadi ben de aldım ya.
Ben var ya sınırsız can basıyorum sana.
Bir de güç nektarı aldım.
Oyun
Kanka vallahi ben de kuklacı <laughs> aldım şaka gibi.
daha iyi.
Bu tur bay geçiyormuşuz.
Ya sıkıntı şu set de şey ya. Bunları eleseler var ya çok iyi olacak da.
Bence Nafiriler daha büyük problem gibi geliyor bana.
Yo vallahi yok kanka.
Kanka Nafiri cehennem ateşi baltası alırsa tek yeteneğiyle benim bütün şeyimi yok edebilir ya.
Direkt aa kaybettin aferin git.
Belli olmaz. Zayah çekerse tüyleri.
Kaybettik kanka. Set met var. Çok OP ya.
Of, bunlar tehlikeli ya.
Set'in W'sunu attırabilsem şey ya. <laughs> Gelemeyecek ki.
Vallahi bunlar tehlikeli kanka.
Bunu alınca ultisi de o gelecek şeyin. Güzel denedi.
Aha.
Öldü ama.
Hadi lan Nafiri, kes lan şu seti. Xayah vur oğlum. Set.
W'su yok mu? Aa, Set öldü.
Nice, güzel, tamam.
Set kukla oldu kukla.
İkinci olacağız. Bunlar bizi... Lan kazanabiliriz lan. Hadi birincilik. Hadi birincilik Engin babam.
Kazandık zaten. Kazandık zaten kanka.
Bence o kadar emin konuşma ya.
Kazandık kazandık. Sen rahat olsana.
22 AD geldi, aldım. 14 kritik vuruş geç. Yetenek gücü geç. Bir tane can aldım.
Sen direkt atlayabilirsin bu arada. Kuklacın var ya.
Öyle mi diyorsun? Direkt saldır diyorsun ha.
Bir işe yaramaz mı kuklacın? Yarar bence ya.
Peki tamam, direkt giriyorum.
Ya keşke burayı bize verse ya.
Direkt giriyorum Xayah'a. Direkt Xayah'a saldırıyorum Engin. O da direkt sana saldırıyor.
Kanka aha kestiriyorum birbirini.
Kanka kuklacı çalıştı da.
Ah be.
Yok hocam ya. Maalesef. Kuklacı çalıştı da.
Adam bana direkt tek attı ya. Bir şey yapamadım ki.
Evet evet. Güzeldi ya. Tank Rengar'la ikinci olduk. Arkadaşlar çok isterdim böyle atladığımda direkt yok ettiğim Asas Rengar'ları. Ama maalesef onlarda ya 6. olduk ya 5. olduk. Full Asas kastıklarımın hiçbirisi iyi değildi. Videoya yani dövüşçü kastığımda yine çok iyi gidiyorduk ama bir noktada Tristan AFK kaldı. Valla böyle bir şey, şu eli ağır gelince böyle bir şey denemek istedim. Ortaya böyle bir sonuç çıktı. Şu son item kuklacı değil, daha güzel bir item gelseydi belki kazanırdık ama Xayah çok can yeniliyordu. Hemen çok fazla vuruyordu. Adamda mahvolmuş var. NT diyelim. Elimize kolumuza sağlık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.